Yek değerlerim diyor insan hep. Yek değerlerim. Benim dinim şu, onun dini bu. Yavrum artık dili halik olan olun. Din, sistem, nizam ve düzeni güçlendiren ilimdir ama sizi size katmaz. Sizi size katan yarındır, yaşamınızdır, hak ettiğiniz hakikiyetinizdir. Öz görevinizi bilmeden kelama kalem olamazsınız. Kendinizi dinleyin, görevinizi <clears throat> hak edin ve duyumsayın. Çorbam Allah ilmiyle kodlanan bir teknik, teknikle kayıtlanan dildir benim çorbam. Ama bu çorbaya üreyenler üretilenler değil, öz gerçekliği hak edenler kaynak kayıt yapabilirler. Başka bir zaman sistem olacağım ve yeniden doğacağım diyenlere de sözüm şudur. Yaşamın tahditleri, teklikleri, hak ettikleriniz, mutlu olacaklarınız ve mutsuz olacaklarınız bir tektir. Siz ben bir başka zaman diyorsanız zamanın sırrında başkalık yoktur. Artık bunu da anlayınız. Başkalık yok ki canlar, bir teksiniz. Hangi an sizin ilminizi dilledi ki siz o ilmi halik kılacak dürümde kontrolünüzü kaybettiniz? Canlılar, arkanız önünüz değil, ilminiz olacak sizin. <clears throat> Yorulmayın, tüm insanlık bir tek olacak. Diyeceksiniz ki bu dünya Allah'ın tahtı mıdır? Taht ilimdir canlar. Allah insanın ilmidir. Daha ne diyeyim ben size? Allah insanın ilmidir. O ilmin kalemi mutlakiyettir. O mutlakiyeti kodlayamayan muktediriyeti anlayamaz ki. Kaya, kalem, hak taht in, in, intikam peşinde koştuğunu sanan ve der ki her şey hepimizde olacaksa benim hak ettiğim onun hak ettiğinden farklıysa ne olacak? Yaktığınız her ne ise yaşattığınız o olacak. Ben yaktımsa onu yaşatmalıyım ki hak olayım. Öldüm mü, dirildim mi? Her şey kati olarak bedenimde ve hakikiyetimle olur. Kimseyi kırmam ama kıran kısırlaştığını, kırıldığını anlayacaktır. Ben onu kodlarım, koklarım, kodlarım, koklarım ve yine koklar, kodlar ve onu tohumlayarak yarattırırım. Hangimiz daha üstün bir ilimiz diye sormam. Her insan ilmin halikidir, bilirim. Ama ilimi hak etmeyen yolunu hak edemez canlılar.
Nakarın kıranı olan hakkın kalemini hak ettiğinde dilleyecek ama kıran kırıldığını da anlayacak. Bütüne hizmetçilik yapacaksak mutlaka huzurlu olmalıyız. Hırsı aşmalıyız canlar. Yek değerlerimiz dememeliyiz. Biz bir tekiz, unutmamalıyız. Kürzi sahaları kontrol altına alacak gücümüzün olduğunu da bilmeliyiz. Pir, pirinç taneleri gibiyiz her birimiz. Bir pirinç tanesi. Ama derseniz ki ben ana kalemim, her şeyim benim örtüm yok. Oh ne iyi. İşte o zaman siz ilahi kürzi sahaya varmışsınız demektir. Kun, kun, kun takinteler var yaşamda. Ölüleri dillerler, yolu kodlarlar ama yağmurda yoktur onlar. Niye bilir misiniz? Çünkü onlar çırpınanlardırlar. Her şeyin haliki olduklarını sanırlar. Yaktıkları kendi yoğunlukları, bunu anlayamazlar ve derler ki ben çok güçlüyüm. Deve kalktığı zaman o deve olacaklarını ve o devede kontrol kuracaklarını düşünürler. Değerliler, insan tekniği, tahditsizliği bildiğinde artık hiçbir şarkıyı okumaz. O kendini okur. Dileğimiz budur. Hepinizin kendi yüreklerinizi dinlemeniz ve okumanız. Ama bildiğiniz sessizliği dinleyecek yüreğe hüzünleri aşıp vardığında artık her şey bitmiş ya da bitirilmiş ise de orada her şey kaleme yeniden iner ve hiçbir şey bitmiş halde kalmaz. Yeniden yoğunluk ol der, her şey yeniden oluşur ve olan mutluluk olur. Süper İnsanlık Realitesi Derneği olarak bu dönemde şunu da izah etmek isterim ki mutlaka hepimizin etki alanımız genişleyecekti ve genişledi. Bundan sonra daha yüksek ilim kodlamalarına başlanacak. Ama ilahi gücü artırmamız gerekir. Bunu yapabilmemiz için de şafak olmamız gerekir. Peki nasıl olacak? Kalemimizle olacak canlar. Yarattığınız her şeyi yazıp kodlayınız. Kendinize hak ediniz. Bank, banka sizi güçlendirir mi bilmem ama bankadaki ilminizi de hak edin. Sevgililer, şunu demek istiyorum. Kendi ekonomik kodlan, kodlanmanızı da yapabilirsiniz. Yani sıkıntılarınızı aşabilirsiniz ama hak ettiğiniz an ve hak olduğunuz an yüreğinizin gücü artacak ve siz cevhere varıp cennetin kalemi olacaksınız. Bunları başarabilmeniz çok çok kolaydır. Ama hak olmanız şartıyla. Sizleri kucaklıyoruz canlılar.